Kalmada oyuna yaratıcılıkta al oyunundan başlıyoruz. Ben böyle netherite külçesi, kömür, kürek şey, şey ve aldım.
Ata bunun koltuğun altında bir şey var galiba anneciğim.
Var.
Baksana ağlıyor bakır bakır.
Bir saniye.
Aldı mı Hakan?
Arkadaşlar tamamdır.
Aldı mı Hakan?
Şimdi buradan açlık sıkıntımızı gidereceğiz. Ya açlık sıkıntımı gidermeyeceğim. Ama birkaç birkaç tane daha şey alacağım. Mesela arbelet olabilir. Koyunların yününü keseriz, makas alalım. Evcilleştiririz, tasma. Hazır olmaz peki. Ölümsüzlük totemi bak. Bunu elimde tutarsam da. Hmm. Bu şekil tamam. Karanlık. Ay niye ben ocağa koyuyorum ben? Neyse. Şuraya. Şuraya arbalet. Şuraya. Ölümsüzlük totemimizi de koyduk ve artık hayatta kalmaya geçebilirim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben bu milletin. Ya çocuk Atatürk şarkısı söylüyorum. İstiklal Marşı söylesene ata. Korkma sönmez bu şap. Neyse. Hadi. Oh. Zombi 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 zombi. Geç geç. Ya ne ben buraya? Eyvah eyvah eyvah. Şu an ortamı zaten bir şey olmaz. Ya kılıç. Gel buraya. Ah.
Nathan yeni molası bitmek üzere.
Öl böyle. Ölümsüzlük totemi bir şekilde envanterimizi alıyoruz.
Sheila'nın yaptığını yap.
Ben şu an birazcık yatayım da yakında canavarlar mı var? Bitirelim şu işi. Gider misin sen bir? Savaşmaya gidiyoruz. Öldüğüm anda bu ölümsüzlük totemini tutacağım. Hmm, keskinlik üçü var bunun. Ne yapabiliriz? Canavar. Canavar dediğin şu muydu? Buysa bunu kolay bir şekilde yenebilirim. İşte bu. İp ve öpeyim onu. Ölümsüzlük totemi de yok.
Bu kadar vurabilmek çok üzücü. Ama aslında böyle şey. Hmm. Artık uyuyalım şurada. Evimize girelim. Evimizde güvendeyiz. Tabii yirmi okul oldu.
Tamam. Hazırlanın.
Yavaşlık okul var artık. Güzel.
Oo! Bir dakika, bu ne böyle? Dön bakayım. Şuna bak, saçına ne oldu böyle?
Balık sırtı doksanların modası.
Güzel.
Evet, güzel.
Gelecekler beklediğine eminim. Saat onda burası dolup taşıyacak.
Şimdi şu şekilde tutarsak güzel olur.
Pekala, konuşma yapmayı beceremediğimi hepimiz biliyoruz. Onun için uğraşmayacağım. Catherine burada olsaydı benim yerime zekice, eğlenceli bir şeyler söylerdi. Ben de kendime pay çıkarırdım.
Hmm.
Olay maceranın nerede bittiği değil.
Hmm. Hı.
Çünkü macera sonunda yaşadığında.
Dışarı çıktım. Dışarı çıktım.
Yani bundan sonra yaşayacaklarımız adına
Dışarı.
Sizi seviyorum.
Peki, parkı açalım.
Ben, ben galiba gerizekalı. Göründüm. Öndeki şey nasıl görünüyor? Hmm. Gereksiz, gerekli, gereksiz.
Saat kaç?
On ikiyi geçiyor.
Evet, şöyle koy.
Gelmeleri gerekiyordu. Sabır oğlum.
Artık şöyle
Dylan haklı, gelmeleri gerekiyor.
Belki böyle olması gerekiyor.
rahatlıkla uyuyabilirim.
Ne bileyim, önce ayakları alışmalı.
Oh be, artık uyuyalım.
Dylan.
Bir terslik var.
Dylan.
Oh be, uyandık. Şimdi neler ilerletebiliyoruz? Ben artık madene ineceğim arkadaşlar. Neden bunu bilmiyorum. Canavarlar ölüyor şu anda. Bir ses duydum çünkü. Şanslıysam şuradan gidebilirim. Altında bir sürü şey olsun. Granatlarla evimi de güzelleştirebilirim. O yüzden kırık taşları kullanacağım.
İşte böyle. Tamam.
Oh, granit.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam. Artık şu şekilde çıkabiliyoruz. Tek sorun şu ki çıkamayacağız. O yüzden kumları da kullanacağım.
Hoş geldiniz.
Ne kadar yorulmuş. Daha çok var. Oyundan çıktım.
Broşür ister misiniz?
Ya oyundan çıktım. Puh.
Desteğiniz için teşekkür ederiz. Hayvanat bahçemize hoş geldiniz.
Evet tamam. Girdim.
Gördüğünüz gibi kaplanlar Derneği Parkı'nda size gösteriş yapıyorum.
Ya çıktım oyundan yanlışlıkla.
Aa, kaplanlar hakkında ilginç bir şey söyleyeyim.
Gir.
Tavus kuşları dirençli hayvanlar. Bu Lucy, bu Rosie, bu da Şeftali.
Vallahi.
Bu da Solomon.
Vallahi yetemiş, yetişmeyecek.
Merhaba Merkezden haberiniz.
O yüzden yanındaki blokları kırarak çıkacağım.
Merak etmeyin, kontrol edin.
Ben böyle kesinlikle.
Kutlarım.
Sağ olun.
Hayvanları kurtardığınız için sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim. Büyük market.
Hı. Tam dediğim gibi size.
Tebrikler.
Bunları
Bilet kalmamış.
Ha, biliyorum biliyorum. Aa, Ağustos ayı için sipariş vermiştim.
şekilde topluyorum.
Evet, burada.
Kafam.
Poz vermeyin. Bunu spor için çekiyorum. Şeftali deyin.
Şeftali.
Şeftali.
Tamam, kamerayı bana ver. Spar deyin. <laughs>
Spar. Bir tane de Rosie'yi Henry'e atarken çek.
Beni ende yapma.
Bir.
İki, üç. Aa! İnsanlarla hayvanlar arasında seçim yapsan hemen hangisini seçerdin?
Onu da çekmek istiyorum.
Ben burnunu çekeceğim.
<laughs>
Evimi güzelleştireceğim.
İnsanları mı seçerdin? Ben de. <laughs> Aptallar.
Dur ben bunları niye böyle yapıyorum? Granit bloğu elde edeyim. Çok güzel olur. Hatta şöyle yapalım. Ay yanlışlıkla oldu. Bunu da alalım. Şuraya bir tane granit. Şuraya da cilalı granit. Hı. Hı hı. Artık bir sürü granit, cilalı granit yapabiliriz. Bayağı cilalı granit yaptığıma göre artık çıkabilirim. Sabahları güvendeyiz arkadaşlar. Burayı da sonra normal granitle kaplarız da. Şu yanlış yaptım. Çizgili kralı bak. Hı?
Hayvanat bahçesinde
Hı. Ey Allah.
küçükken bana ne söylediğini hatırlıyor musun?
yirmi saniyeliğine cesur ol yeter.
O söz bütün hayatımın düsturu oldu.
Geldik. Önden hanımlar.
Önce ben.
Burada dur. Tamam. Dur. Anneniz
Cilalı keşke normal granit bulsak.
bu ikinizin dünyaya gelmesinin olasılık haline geldiği an.
Neyse.
Senin hikayelerini çok seviyorum.
Şurada, şuraya şimdi.
Bu hikaye bütün hikayelerin başı.
Hay Allah.
Bu hikaye senin ve senin başlangıcın.
Buraları normalde normal granit
Burası annenizle tanıştığım yer. Şurada oturuyor. Şu masa.
granit yaparız. Hatta güzel bir dizayn buldum. Onu şu şekilde yapacağım.
Bir dakika.
Sarı. Toprak biraz daha üstüne kırılıyor herhalde basmıyordu.
Bakın buradayım.
Şöyle dursun.
Buradan geçiyordum. Onu gördüm ve aynen böyle durdum ve durup kaldım.
Şöyle kıralım. on dakika ne ara oldu. Sonra bunun şöyle ortasını kırıp yapacağım.
Hayatım boyunca gördüğüm en güzel kadın karşımda oturuyor.
Çok iyi.
Hiç böyle bir şey yapmamıştım. Daha önce hiç tanımadığım biriyle konuşmaya kalkışmamıştım. Ama tam karşıma geçti. Bir an düşündüm.
Ya hay ben böyle işine.
İyi misin? Tamam dur.
Dur.
Devam.
Tek bloğum kalmış.
İçeri girdim. Dehşet içinde. Kaçmayı düşünüyordum. İstesem kurtulurdum. Hemen şuradayım. Daha beni görmemişti. Ve hala on beş saniyelik cesaretim vardı. Kaçmayacaktım. Cesaret.
Ya bir tane granit, bir tane granit bloğum eksik kaldı.
Şöyle.
Neyse. Bugüne azıcık dinlenelim. Oh.
Merhaba.
Şuradan oh.
Onu gördüm.
<laughs> Garip şeyler yapıyorum. Belki bir şey bulur diyorum. Şöyle bir tane cevher gelse çok güzel olabilir. Oh, çok yoruldum. Azıcık şu eşyalarımı şöyle koyayım da. Şöyle dört okumuz oldu.
Merhaba.
Okuma az kalmış. Çünkü zaten şey şey. Örümcek gözü de koy.
Sizin
Toprakları şöyle koyalım. Envanterlerini yapıyorum. Beyazlarını kemik tozu, beyaz kemik tozu, beyaz boya.
neden biliyorsun?
Hayvan şeyleri şöyle gelsin.
Kuzey Kutbu'na doğru keşfe çıkan bir tekne varmış. Bu tekne buz mandası Kaptan Keklovic'e aitmiş.
Netherite bunlar.
Vay canına.
Burası git bakalım. Orası boş kalsın. Right click, netherite. Burası ölüm şeyi. Kömür. Hmm. E bu burada kalıyorsan. Şurada dur.
Dur. Babamın burada olması. Artık böyle oldu. Şimdi evet köşesi burada kaldı. Neyse hatta şöyle yapalım. Şöyle şuralarda önemli eşyalar olsun. Şurası. Ok türleri. Beyaz. Burası da netherite ama ya. O yüzden netherite olsun diye şu köşeler netherite abi, fikir değiştirdim. Köşeler netherite ve aynı zamanda özel köşe burası. Ey Allah belanı. İp. İp ne ne yapıyoruz ya? Bir de şöyle koyalım işte. İpi gereksiz yer. Burası gereksiz yer yeri. Bir de orası beyaz yeri. Bakarsan şurada durursa. Hayvan şeyleri örümcek gözü. Örümcek de bir hayvan sayılıyor değil mi? Ama canavar yani. Örümcek gözsen buraya geliyorsun. Beyaz şeyler burası. Beyaz şeyler arasında kemik de var. O yüzden böyle şunu da şöyle koyuyoruz. İşte için de buraya koyayım. Ok da birazcık beyaz. O yüzden bunu da koyuyoruz. Tamam. Düzenleme de yaptığımıza göre arkadaşlar o zaman videomun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum o zaman. Selamun aleyküm.